We can lose a game. This is no problem. If you play like in the first half, we didn't show a good performance. We were too kindly. In the second half, we changed many things. And in my opinion, we were the better team, and we deserved to get 1 point. Then we conceded the third goal. We are not so good in defending, and then at the end, for me, yeah, it's not the first time. Yeah, we saw this also against Fenerbahce, that they stole us a real goal. And today, is for me, it's my opinion, and I think also the opinion for many, for many people. This is a big, big scandal. He has to give us the penalty. For me, a clear penalty. And if we score, I don't know, but we had then at the end a really good chance maybe to play draw. And I can't understand. I don't know if the VAR was in the break or he was something eating, and yeah, and we lost. But I'm proud for the second half, for our performance, what we showed. And on Thursday we have a big chance in the Conference League, maybe to get to stay in the first eight, and we will give our best. And I wish also the best for the other Turkish teams in Europe.
Açıkçası doğru kelimeleri seçmeye çalışıyorum çünkü çok kızgınım, aynı zamanda çok da üzgünüm. Tabii bir maçı kaybedebilirsiniz. Özellikle ilk yarıda göstermiş olduğumuz performansı ikinci yarıda da kaybetmiş olsaydık, bu şekilde kaybetmiş olsaydık farklı bir şeyler konuşabilirdik. Çünkü ilk yarıda çok kötü bir performans gösterdik ama ikinci yarıya baktığımızda çok daha iyi olan taraf bizdik. Açıkçası iyi bir karakter gösterdik ve çok iyi bir performans gösterdik. Ve bir puanı hak ettiğimizi düşünüyorum. Tabii son dakikalarda yemiş olduğumuz bir golle mağlup ayrılıyoruz. Tabii son dakika maçın bitimine 1-2 dakika kala verilen bir karar vardı. Aleyhimize verilen bir karar vardı. Aynısı Fenerbahçe karşılaşmasında da verilmişti ve golümüz çalınmıştı. Açıkçası ben bu pozisyonu büyük bir skandal olarak değerlendirmek istiyorum. Çünkü net, bana göre net bir penaltı pozisyonuydu. Belki bu penaltı verilmiş olsaydı maç berabere bitecekti. Tabii VAR'daki hakemlerin ne yaptıklarını, o esnada bir şeyler mi yiyorlardı yoksa molaya mı çıkmışlardı, onu da bilmek isterdim. Ama ikinci yarıda göstermiş olduğumuz takım performansımız sebebiyle gurur duyuyorum takımımla. Şimdi önümüzde Perşembe günü oynamamız gereken çok önemli bir Konferans Ligi karşılaşması var. Bu şansı iyi bir şekilde değerlendirecek olursak ilk 8'de bitirmek anlamında çok büyük bir fırsat elimize geçmiş olacak. Tabii diğer Avrupa'da oynayan diğer Türk takımlarına da buradan en iyi dileklerimi göndermek istiyorum.
Yeah, it was easy because it was too easy for Galatasaray to play through our midfield. The gap was too big, and then during the game, during the first half, yeah, my offense wants to press, my defense wants to drop back, and then the gap was too big, and I said I have no problem If we lose or if we conceded goals, but we have to do all the things together. And I said, and we lost the individual fights. Yeah, this was too easy. And I know Leroy Sané from Germany, and we didn't touch him. Yeah, and I don't want to say that we have to make a foul, but you have to give a little bit more pressure. And I said we have to change this, and then we will see what happened in the second half. And in the second half, yeah, this was much better. The gap was not too big. The fights, the individual duels, we won most of the duels, and I think also at the end we saw that my team is really fit. And yeah, but at the end we lost, and I said because of the VAR. And yeah, but in 2 weeks, I think nobody is interested in this, and we have to go on. But now, yeah, Oli Ntcham is back now, and it helps because we missed also five players, and this is not so easy for us. But yeah, we will go on, and hopefully on Thursday we can get 3 points and can stay in the top eight in the Conference League.
Tabii ilk yarıyla alakalı şunu söyleyebilirim. Galatasaray çok ciddi boşluklar buldu. Özellikle hatlar arasında ve orta sahada çok ciddi boşluklar buldu. Yaşamış olduğumuz sıkıntılardan bir tanesi de oydu. Çünkü ofansif hattımız baskı yapmaya gittiğinde defansif hattımızın biraz geride kalması sebebiyle, kompakt bir şekilde baskı yapmamamızın sebebiyle orta sahada çok ciddi boşluklar buldular. İlk yarı bitince zaten oyuncularımla konuştum ve baskı yapacaksak birlikte basacağız. Eğer baskı yapmıyorsak da birlikte ikinci bölgede bekleyeceğiz. İkili mücadelelerde de ne yazık ki zayıf olan taraftık ilk yarıda. Tabii Sané'yi de Almanya'dan tanıyorum. Kendisine neredeyse hiç temaslı bir şekilde oynamadık ve tabii faul yapalım da demiyorum ama biraz daha temaslı oynayabilirdik kendisine karşı. Bunları konuştuktan sonra ikinci yarıda çok daha iyi bir performans göstermeye başladık ve rakibimize çok fazla boşluklar vermemeye başladık ve her pozisyon için, her top için savaşmaya başladık ve takımım da gayet fitti. Çok iyi bir performans gösterdi. Sonuç olarak ne yazık ki bugün kaybettik. Açıkçası VAR sebebiyle kaybettiğimizi söyleyebilirim ama bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Önümüze bakmamız gerekiyor. Tabii Ntcham tekrardan bize katıldı. Sonuç olarak dar bir kadroyla yolumuza devam etmek zorundayız. 5 tane sakat oyuncumuz var. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız önümüzdeki karşılaşmalarda. Umarım Perşembe günü Konferans Ligi'nde oynayacağımız karşılaşmadan 3 puan alır ve ilk 8'e kalabiliriz.